İstanbul Yerel Gazeteciler Derneği İYGAD, iki bin iki yılında Tülay Kaynarca ve bir grup gazeteci arkadaşı tarafından kuruldu. Daha sonra derneğin başkanlığını Metin Karakoç, Muhlis Polat, Murat Abdullahoğlu ve Umut Veli Develi yaptı. Önceki dönem yönetim kurulu başkanları imkanları oranında İYGAD'ın bugünlere gelmesine katkı yaptılar. İYGAD'ın kurucu başkanlığını yapan Tülay Kaynarca, iki bin on bir yılında AK Parti'den İstanbul Milletvekili seçildi. İYGAD'ın başına iki bin on dört yılında seçilerek geçen gazeteci yazar Ali Tarakçı ve yönetim kurulu üyesi arkadaşları daha kurumsal çalışmalara imza atabilmek adına tüzük değişikliği başta olmak üzere dernek bünyesinde birçok yapısal değişikliğe giderek derneğin daha aktif çalışmasına imkan sağladılar.
Açık, açık altını özenle çizmek istiyorum. Ne bugüne kadar koyduğumuz tavır, ne de bugünkü koyduğumuz tavır Sayın Özcan Işıklar'la ve Silivri Belediyesi ile ilan kavgası değildir. Kim bunu söylüyorsa, içimizde kim ilan talep edip Sayın Özcan Işıklar vermemişse, herhangi bir arkadaşımız abonelik talebi etmişse bunu kendi açımızdan bir alçaklık olarak niteliyoruz. Ama bir belediyenin görevi medya ile ilgili kriter yayınlamamak olduğu halde, böyle bir görevi sorumluluğu olmadığı halde bunu yapıp ve bu sorumluluğa yönelik, bu bildirgeye yönelik olarak, kriterlere yönelik olarak koyduğumuz tepki çok açık ve açık yanlış olduğundan dolayıdır. Çünkü Sayın Özcan Işıklar bu kriterleri koyduğu günden itibaren internet sitelerine ve gazetelere zaten ilan veriyor. Ama kendisi o kriterlere uymuyor. Basın bildirimizi okuduk. Çok açık basın bildirimizi okuduk. Çok açık, açık altını
Her hafta değişik bir mekanda kahvaltılı yönetim kurulu toplantısı yapılıyor. Dernek üyelerinin daha güzel şartlar altında mesleklerini icra edebilmesi adına kamu kurum ve kuruluşları ile toplantılar yapan dernek yönetimi her hafta perşembe günleri de değişik bir kurum veya kuruluşta toplantı yaparak farkındalık yaratmak adına çalışmalarına devam ediyor. Her hafta yapılan toplantılara değişik bir yönetim kurulu üyesinin başkanlık yapması toplantılara farklı bir boyut kazandırıyor. Dernek Başkanı Ali Tarakçı ve yönetimi İstanbul kent gazeteciliğini daha ileriye taşımak adına sürekli gelişme ve değişim adına çalışmalar yapıyor.